Greetings.
Kaç Dragon var şimdi? Bir Twilight Drake. Bir Aeon Reaver 2. 2 Twin Tyrant 4.
Wanna blow something up?
Vur abi. 10 mu ne bitti galiba? Ah Shadow Madness. Ah Shadow Madness. Bu Shadow Madness. Heal'layıp vurabiliyor. Vursun heal'layıp. Ne yapayım? Yeme ASMR'si bitti. Oh no. Peki. Boom. Death'se kabul.
Wanna blow something up?
Oo, bugün ilk defa birisininki olmadı lan.
Not quite what was planned.
Dişimi kıracağım anasını satayım.
That will be a story to tell.
Peki. Çok ağırız ya biz arkadaşlar, o avantajlı oluyor. Vuramadı da herif. Oo, o bir kucakladı bize. Peki.
In the light's name.
Peki.
Güzel. Azimle bekletiyorum. Ona da var abi. Ne vereyim abime? Vereyim mi dete abime? Bakalım.
Your head isn't as empty as it looks.
Şimdi bu bir aşamada oynanırdı diye düşünüyorum ben. Geçen tur troll oynadı. Bu olabilir. Bu da olabilir.
What do the cards say?
Not quite what was planned.
Şimdi geçen tur bunu oynaması, yani geçen tur troll oynadığı için bu da olabilir. Bunu denesek kör ve bu daha uygun ama.
What must I do?
Ah troll okumuş. Bir yaklaşık sonuç. Peki al bakalım.
The end is near.
Ogre diyeceydim ya. Ah. Namussuz patlak bir şeyler gösterse oynayacağım onu. İyi şeyler gösterdi hep. Bayağı sıkıcı şu an durum. Peki. Bunu bedavaya verdik. Bunu bilememek bayağı yaktı bize. Bir de tabii bir manalık taptak etmek de bayağı yaktı. Okay. Heal'larsa 4'e çıkıyor, onun için yaptım onu arkadaşlar. Yani Twin Tyrant hala ölsün diye yaptım. Adam tabii ekstra heal var. Yani Twin Tyrant'ta nasıl ölür ki abi? Twin Tyrant'ta nasıl ve niye ölsün yani adamın yaratığı? Squashing oynar yani. Ne diyeyim ki yani abi? Yani 7800 kart dezavantajını ben kabul ediyorum. Adam diyor ki yeterli değil, daha da kötü olması lazım senin için durumun. Bu durum yeterince kötü değil diyor yani adam. Yani adamın Echo'yla inip yaratığını heal'ladığı karta ben gerçek kartlarımı vermek zorundayım. Çok güzel abi. Devam abi. Bunu bilsem kazandıydık ya.
Biraz şey oldu. Squashling ha. Vay be. Yani hem Twin Tyrant'ı counterlıyor hem de yaratığı geri heal'ladı yani. Çok güzel abi. Okay. Tabi oradan Shadow Word Pain mi top deck ettin? Çok güzel. Oyunculuk konuşuyor abi. Çok güzel abi. Çok güzel abi. Oradan Shadow Word Pain top deck ettin. Çok mantıklı. Hadi bakalım abisi. Güzel. Ben abi oyunun başından beri bekliyorum da affedersin. Peki.
Well played.
Evet. Ağlama. Oyunun başından beri saklıyorum. Senin gibi salak şansıyla oynamıyorum bu oyunu. İkinci turdan beri saklıyorum elimde. Bakalım şimdi kim bilir ne yapacaksın ona. Yılla yılla. Çok iyi. Yaratığı tam sağ kalıyor. Etkileyici. Squashling'a 4 kartın falan götürdü Squashling. Okay. Daha heal'la. <clears throat> Daha heal'la. Valla 4 kartı 3 kart. Bir kart gerideyim şu an arkadaşlar. Double Twin Tyrant oynamama rağmen bir kart gerideyim. Niye? Çünkü Squashling 4 kartımı götürdü.
I wonder.
Bir de Envoy of Lazul'u bilemedik tabi. Mind Control. Güzel. Peki. Şimdi bende bir tane daha var abi. Bende bir adet daha var. Onu ben çekersem senin için pek hayırlı olmayabilir diye düşünüyorum. Bir Ogre'ı bilseydim bittiydi. Okey. Güzel. İğrenç bir Priest matchup'ı değil mi arkadaşlar? Karşılıklı kimsenin life'ı eksilmiyor. Herkes öyle boş boş oturuyor. Kabul abi. Güzel. Şimdi burada arkadaşlar adamın elinde Mind Control yok. Değil mi? Bunu kullanmamız lazım. Çekerse kaybedeceğiz oyunu. Ama yani zaten bu aşamada Mind Control çekerse herhalde ölürüz. Heal nereye? Buraya.
Okey. Neyse. Top Deck Mind Control en azından emote'lar bloklu. Böyle bir tesellim var. Yep. Top Deck Dragon GG. Top Deck Dragon GG. Bununla mı trade ediyorsun? Ne yaptın abi? İnanılmaz kötü bir hareketti. Top Deck Dragon sana müstahak. Sana müstahak. Evet, ne yapsak? Şimdi Aeon Reaver o kadar iyi ki arkadaşlar. Hani Scale Rider'a gerek yok. Yani Scale Rider'la ya da Aeon Reaver'ın üzerine yatabilirim işte arkadaşlar. Scale Rider'la vurayım. Tamam, iyice biz value oyununu oynayalım. Abartalım işi. Buyur abi. Ah Kutay hoş geldin. Nice senelere doğum günü kutlu olsun. Nasılsın? Böyle oyalanacağız arkadaşlar. Ben vuruyorum şu an. O vurmuyor. <clears throat> Boyun fatigue'e gidebilir çünkü gerçekten. Bu arada bu oyunu kazanmamızın tek sebebi Azim'le Dragon Breeder bekletmem. Çünkü arkadaşlar Priest'e Priest ben çok defansifim. Yani oyunun uzayacağı belli. Adam da öyle çıktı. Yani o kötü gittik bir ara ama kurtardık. Deste işte ekstra değer üreten Thought Steal falan olsa biraz. Holy Smite. Teşekkür ederim. Oyunu anasını satayım. Hadi kolay gelsin.
The fires of vengeance burn bright!
Yep. Power Shield. Olur abisi. Pro Moves. Pro Moves tabii ki. Bakalım. 2'ye 6 yapsam adamı. Kendimi heal'lasam vursam. 2'ye 6'sın abi.
Let us see if this works.
Kendimi heal'ladım. İşte bokunu çıkartıyorum ama rahat yani. Okey. Bunu bir Holy Nova'dan koruyalım. Ölmesin, oyna bakalım. Yani çünkü arkadaşlar adamın elinde iki tane gerçek kart var. Bu ikisi spare part. Bekliyorum şimdi doğru düzgün bir şey oynamasını. Ona vereceğim Aeon Reaver'a.
Çok iyi. Heal'lama potansiyelimi yok etmiş oldu. O önemli bir hareket aslında. Okey abi. Ben vuruyorum abi sabahlara kadar. Sen fatigueleneceksin. Yani arkadaşlar bir şey oynarsa zaten hani hazırım. Bir şey oynamazsa fatiguelenecek. Yani ben full, adam 14 yani.
Is someone injured?
Çek abi. 3 Mad Bomber. Biraz abartmış olabilir misin o işi? 3 Mad Bomber biraz çok olmuş olmasın? Hı hı. Spare part. 3'e 1 mi yapacağım? Evet abi. Twin Tyrant bekletiyorum ben burada abisi. Peki. Adam Twin Tyrant'e inadına mı yapıyor acaba? Değişikmiş. Peki. Buyur abi. Tamam abi. 9'sun. Oyna bakalım. 4, 7, 10. Lethal yok henüz. Hareketlere bak. Hayatımın en salak oyunu herhalde. He, varmış bu arada destesinde namussuzun. Namussuz. Onu ben alayım. İyi kart o. Ver. Devam et daha. Yenecektin be abi ya. Yenecektin ya. Aa.